Bu dersimizde cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. İçerisinde değişken bulunduran ifadelere cebirsel ifade denir. Sayıların yerine kullanılan harflere değişken denir. Değişken. Toplama ve çıkarma işlemi ile birbirinden ayrılan ifadelere terim denir. Terim denir. Her terimin rasyonel sayı çarpanına katsayı denir. Değişken içermeyen terime sabit terim denir. Not, ilk notumuz, terimler ve katsayılar önlerindeki işaretleri ile beraber alınır. İkinci notumuz, sabit terimin katsayısı kendisidir. Cebirsel ifadesinin değişkenleri. E değişken neydi? Sayıların yerine kullanılan harfler. Peki bu cebirsel ifade hangi harfler var? X ve Y. Başka harf yok. Şimdi bazılarınız x kare diyecek ya da üç y diyecek. Çocuklar alfabede üç y diye bir harf yoktur. X kareli bir harf yoktur. Peki terim ne dedik? Toplama ve çıkarma işlemiyle birbirinden ayrılan ifadeler. Toplama ve çıkarma. Şimdi buradaki çıkarma bu iki ifadeyi birbirine ayırmış mı? Evet. Peki buradaki toplama bu iki ifadeyi birbirine ayırmış mı? Evet. Peki buradaki toplama bu ikisini birbirine ayırmış mı? Evet. İşte bu yuvarlağı aldıklarımın her biri ne oluyor? Birer terim oluyor. Tabi terimler alınırken <clears throat> önlerindeki işaretleriyle beraber alınır. Peki o zaman artı iki x kare eksi üç y artı x ve artı altı. Tabi pozitif olanların işaretini yazmak zorunda değilim ama negatif mutlaka yazmalıyım. Peki sabit terim. Neydi sabit terim? Değişken içermeyen terime biz sabit dedik. E, terimlere bakalım. Değişken içeriyor, değişken içeriyor, değişken içeriyor, içermiyor. O zaman sabit terimimiz kim olur? altı olur. Peki katsayılarımız. Şimdi onu inceleyelim. iki x karede. Şimdi iki x kare dediğimiz şey aslında iki çarpı x kare değil mi? O zaman katsayımız kaç olur? iki. Eksi üç y teriminin katsayısı. E bu da eksi üç çarpı y. O zaman katsayımız ne olur? Eksi üç. Peki x dediğimiz şey ne? bir çarpı x. O zaman katsayımız ne olur? bir. E sabit terimin katsayısı zaten neydi? Kendisiydi. Peki. O zaman şunu söyleyebiliriz. X dediğimiz şey aslında bir çarpı x. Eksi x dediğimiz şey aslında eksi bir çarpı x. X kare dediğimiz şey bir çarpı x kare. Eksi x kare dediğimiz şey eksi bir çarpı x kare demek. Peki <clears throat> cebirsel ifadesinin değişkenleri. E bu cebirsel ifade hangi harf var? X ve Y.
Peki terimler toplama ve çıkarma işlemleriyle birbirine ayrılan her bir ifade. E bu ikisi toplamayla birbirine ayırmış, çıkarmayla bu ikisi, çıkarmayla bu ikisi. Peki o zaman terimlerimizi sayalım. Eksi yedi x kare artı dört y eksi x ve eksi on üç. Sabit terim, e değişken içermeyen terim eksi on üç. Katsayılarımız kim oluyor? yedi x eksi yedi x karenin katsayısı eksi yedi, dört y'nin katsayısı dört, eksi x'in katsayısı eksi bir. Sabit terimin katsayısı da neydi? Kendisiydi. Peki cebirsel ifadesinin değişkenleri. E hangi harfler var? X ve Y harfi. Terimlerimiz y kare eksi yedi x artı x kare ve eksi bir. E, değişken içermeyen terim kim? Eksi bir. Katsayılarımız o zaman y karenin katsayısı bir olur. Eksi yedi x'in katsayısı eksi yedi. X karenin katsayısı artı bir. Eksi bir zaten sabit terimin katsayısı neydi? Kendisiydi. Peki benzer terim nedir? Değişkenleri <clears throat> ve değişkenlerin kuvveti aynı olan terimlere biz ne diyoruz? Benzer terim diyoruz. Hangileri benzer terim? E bakalım bu iki ifadeye. E, değişkenleri aynı mı? Evet. Değişkenlerin kuvveti yazılmamışsa bir sağ üst köşedeki sayı. O zaman nedir bunlar? Benzer. beş x kare eksi on iki x kare benzer mi? E bakıyorum değişkenin harfi x. Harfin kuvveti x'inde de iki. O zaman bu iki cebirsel ifade benzer. Yani burada katsayılara bakmıyoruz. Sadece değişkenlere ve değişkenlerin kuvvetinin aynı olması bizim için yeterli. Peki dokuz x kare eksi dört x. E bakıyorum harf aynı, yani değişken aynı. Ama değişkenin kuvveti bunun iki, bunun ise bir. O yüzden bunlar benzer değildir. Eksi x ile eksi x kare. E bakıyorum harf aynı ama harfin kuvveti burada bir, burada iki. O yüzden benzer terim değildir. üç y kare ile e, üç x kare. Bir kere harfi aynı değil. Yani değişkenler farklı. O yüzden otomatikmen e, benzer değil. Kuvveti aynı olabilir ama harfleri yani değişkenleri aynı değil. Peki cebirsel ifadesi benzer terimleri bulun. Şimdi beş x kareye bakıyorum. E, harfi x ve kuvveti iki olan bir terim var mı? Evet. Eksi sekiz x kare. O zaman beş x kare ile eksi sekiz x kare ne olur? Benzer. Bakalım başka. Şimdi eksi yedi x yani x ve kuvveti bir olan, evet, eksi x var. O zaman eksi yedi x ile eksi x nedir çocuklar? Benzer terimdir.
Peki notumuza geçelim. Benzer terimler kendi aralarında toplanıp çıkarılabilir. Peki bakalım. üç x ile dört x'i toplarsak burada e, değişkenlerimizi elma gibi görebiliriz. üç elma artı dört elma eşittir ne olur? yedi elma, yani yedi x. Peki üç x kare artı beş x kare benzer mi? Evet hocam benzer. Değişkeni ve kuvveti aynı. O zaman toplayabiliriz. X kareyi ne gibi görüyorum? Elma gibi. üç elma beş elma da ne olur? sekiz elma, yani sekiz x kare. Burada bakıyorum benzer terimleri bulmaya çalışıyorum. yedi y kare ile eksi iki y kare benzer, toplayayım. Artı yedi y kare ile eksi iki y kare toplasanız beş y kare, elma gibi düşünebilirsiniz. Artı yedi elma eksi iki elma toplarsanız artı beş elma. Peki buradaki eksi beş artı beş birbirini ne yapar? Sıfırlar. Yazmaya gerek yok. Peki parantezli ifadeleri nasıl toplayacağız? <clears throat> Burada parantez kaldırmayı deneyeceğiz. üç x artı beşin en solda olduğu için parantezini kaldırabiliyorum. beş x eksi dördün de önünde çıkarmaya da bir çarpan bir sayı olmadığı için direkt kaldırabilirim. O zaman artı beş x eksi dört. Benzer terimleri topluyorum. üç x artı beş x sekiz x artı dört eksi dört birbirini götürür. Sıfırlar, yazmaya gerek yok. Burada da en soldakinin parantezini kaldırıyorum. Ee, buradakinin de önünde çıkarma ya da bir çarpan olmadığı için onu da kaldırıyorum. Artı x kare eksi dört. Benzer terimler topluyorum. Artı üç x kare artı bir x kare artı dört x kare yapar. Artı iki eksi dördü toplarsam eksi iki yapar. Peki. Şimdi çıkarma yapalım. Şimdi çıkarmayı nasıl yapacağız? Yine en soldakinin e, parantezini kaldırabiliriz. beş x eksi altı. Ve bu çıkarmayı ne yapacağız? İkincisine dağıtmak zorundayız. Şimdi ikincisi burada ne var? Artı yedi x eksi çarpı artı yedi x eksi yedi x yapar. Eksi çarpı eksi dört artı dört yapar. Şimdi benzer terimleri toplayalım. Artı beş x eksi yedi x ne yapar? Eksi iki x. Eksi altı artı dört eksi iki yapar. Peki yine aynı şekilde on sekiz x artı beş. Çıkarmayı paranteze dağıtmak zorundayız. Parantezi kaldırmak için eksi çarpı artı dört x ne yapar? Eksi dört x eksi çarpı artı on eksi on yapar. Peki on sekiz x artı on sekiz eksi dört x toplarsak on dört x artı beş eksi on eksi beş yapar. Peki sıradaki örneğimize bakalım. Yine beş x eksi iki solda parantezini kaldırıyorum. sekiz eksi dört x önünde çıkarma olduğu için bu çıkarma içeriye dağıtıyorum. Burada artı sekiz var. Eksi çarpı artı sekiz eksi sekiz. Eksi çarpı eksi dört x artı dört x yapar. Benzer terimleri toplayacağız. Artı beş x artı dört x artı dokuz x eksi iki eksi sekiz eksi on yapar. Peki sıradaki örneğimize bakalım. sekiz x kare artı beş en solda parantezi direkt kaldırıyorum. Artı beş. Burada eksi içeriye dağıtıyorum. Burada artı üç x kare var. Eksi çarpı artı üç x kare. E, eksi üç x kare. Eksi çarpı eksi yedi artı yedi yapar. Benzer terimleri topluyorum. Artı sekiz x kare eksi üç x kare ne yapar? beş x kare. Artı beş artı yedi ne yapar? Artı on iki.